Osman Paşa'mızın bir vasiyeti vardı. İşte aşağı yukarı çok zaman geçti yani. İşte olur mu olmaz mı, yapabilir miyiz? İşte kurum müdürlerimizden sağ olsun izin aldık. Osman Paşa'mızın direğini, bayrağını getirdik buraya diktik. Yani vasiyetini yerine getirdik. Burası Anguzu Baba bölgesi. Anguzu Baba mevki geçiyor. Cumhuriyet Bayrağı toplantısında söylemiştim, anlatmıştım burayı. Dedi ki ben o mevkiyi biliyorum dedi. Gerçekten güzel olur dedi, bir bayrak direği ben dedi size vereyim. Güzel olur. Hatta dedi, beraber gidip dikelim dedi bayrak direğini. Tabii kendisine nasip olmadı. Bayrak direğinin yerine gelen kolordu komutanımız da vasiyetini yerine getirdi. Bana verdi. Belediye başkanımıza da buradan teşekkürler ediyorum. Belediye başkanımız belediyeyi de şey yaptı. Ankajını falan yaptılar. Destek oldular. Getirip bayrağı buraya diktik yani. Bakımını falan da yapacağız yani. Elimizden geldiği kadar bayrağı orada tutacağız, yendirmeyeceğiz yani.
Jandarma Ünal tarafından bayrak şiirinin okunması.
بسم الله كانوا به يستهزئون.
Üzüntüyle sevinç bir arada anlatılmaz ama biz yine Sayın Komutanlar
Ahmet ev şekil.
şimdi kardeşim. Çıksın.